Oynayan insanlar değil mi? Ya.
270'e doğru gidelim.
Şimdi 270 evet. Alacağım ya. İlla bir gün alırız sonunda. Acelesi yok.
Bak şurada çıkış var. İstersen çıkalım tekrar girelim. <laughs>
Yok yok, devam edelim ya. Bana fark etmez ama.
Tamam devam edelim ya.
Tamam ben belki boss'tur. Ama sonuçta hepsine baktığım için mi sayıyor yoksa bir tane mi sayıyor? Sonuçta 3 tane ipucunu görmedim ki.
Bir Hı hı.
Aa, metal kafa geldi.
Kaç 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 kaç. Şurada yetenek var.
Zehir zemberek.
Burada kasa var.
Oo, 500 verdi. Oo. Epey fazla verdi.
500 mü verdi sana?
Hı hı.
Nasıl verdi onu ya?
Ben de bilmiyorum.
50 olmasın o?
Yok yok, 500.
Vay be, çok iyi para. İlk kez öyle bir şey verdiğini görüyorum. 345'e gidelim.
Sana kaç verdi ama? Dur bakayım. Belki ping var ya bende. Ana menüye gidince bakacağım kaç var diye. 7800'den sonra.
Burada da para var.
Ya gene ping giriyor ya. Başlayacağım. Şimdi 25 verdi. Buna.
Sen hangi sağlayıcıyı kullanıyorsun? TTNet mi?
Yok, Turkcell.
Ha. Turkcell niye böyle ya? İyi olması lazım değil mi?
Hmm, ondan sonra hep böyle oluyor. Ne bileyim, hem de fiber yani. Ama dalgalı geliyor internet, o yüzden olabilir.
Benim de TürkNet hiç memnun değilim. Gerçi benim oturum semtin altyapısı da dandik. Fiber yok, bir şey yok. 345'e doğru gidelim.
Ya benimki şey, benimki Wi-Fi ya.
Wi-Fi mi?
Hı hı.
Ha, sen laptop'tan falan mı giriyorsun?
Aynen benimki laptop. Çekmedi ben kabloyu. Çok uzak kalıyordu.
Hı.
Ta evin ortasından yani evin şeyinden ta böyle çok hatta yani kabloyu saklayacak yer de yoktu. Öyle söyleyeyim.
Burada köpekler var, dikkat. Anladım. Yani laptop.
Bir de fiber olduğu için şey çekemiyorsun işte salona koyayım, mutfağa koyayım. Olmuyor. Yani fiber nereden geliyorsa oraya bağlıyorsun. Bayağı gelmişler orada.
Ağzımı ettiniz lan şerefsizler.
Bakayım nerede? Dip 315 buradaymış.
Tamam sen gidiyor, ben cam basıyorum.
Tamam. Ya pingine başlayacağım ama ya. Sabah Rainbow'da hiç böyle olmuyor.
Rainbow'da oynuyorsun ha.
Rainbow'da arkadaşım oynuyor. Sarıyor Rainbow.
Adam var.
Epey takipçim var.
Gidiyorum ben, basıyorum.
Adam arka. Adam burada.
Düştü, düştü, düştü.
Ha, çok güzel. Bir kişi mi bu?
Sanırım.
Bende çok ping var. Duran adamı vurmadım bilerek. Yer belli olmasın diye. Daha durmadı yani. Koştu da yer belli olmasın diye.
Tamam, hedef beyaz, sen şey alabilirsin. Ben mermi basacağım. Bu silah çok iyi ya. Şimdilik çok memnunum.
Tam nerede? Bakayım.
Bakalım. Spectre abi varsa yerini al bu silahı. Açtıysan yani. Bende de ping var şu an. 600 pingle oynuyorum.
Seninki kaç megabit olan kaç megabit upload?
24 mega bir sözüm ona da.
Hı. Bazıları TürkNet'ten çok memnun. Adamlar 1 gigabit internet alıyorlar 250 liraya. Bazıları hiç memnun değil. Ortası yok yani. Aa direkt bulduk kasabı. Kasap buradaymış.
Aynen alt kattaymış.
Bende çok ping var ya.
Bende de var.
Benden oyun zevki kalmıyor böyle ya. Karakter bir ileri iki geri yapıyor.
Gel istersen benim yanıma.
Geliyorum.
Ben bir de Rainbow sabah oynamaya özen gösteriyorum çünkü akşam böyle olduğunu biliyorum yani. Ama bu aralar var. Eskiden böyle yoktu. Eskiden çok rahat Türk falan oynayabiliyordum.
Asansöre bin.
Giremem yani içeri.
Şuradan giriş buradan.
Diyorum ya abi karakter bak içeri giriyor. Geri çıkıyor biliyor musun?
Hadi ya.
Yani pingden dolayı.
O senin internet bayağı sıkıntı o zaman.
Orada birileri vurmuş buna.
Reis yapışkan bombası atacağım ben.
Köpekler avlıyor ama birileri biz kasabı vurduk ya.
Tamam öldü.
Yani mesela belli bir seviyenin altına başladı. Acaba birileri de mi vuruyordu bize?
Olabilir. Birileri vurmuş. Bir adam vardı ya burada. O adam vurmuştur belki benim öldürdüğüm.
Yani olmasa. Çıkışta uzakta kaldım.
Çok ping var bende. 800 pingle oynuyorum ya.
Bende çok var.
Allah. İkimizin de çekeceği var bu internetten.
Veda. Ya ben sabahları güzel, işte akşamları.
Tuzak görürsen
Tamam.
işaret koyar mısın ya, ben de alayım. Ananı sikeyim internet ya.
O yüzden ben pek ondan sonra MP oynamamaya çalışıyorum bu hunt dışında.
Mantıklı, bu saatler sıkıntı ya.
Ya bu aralar hep böyle niye bu uzaktan eğitim muhabbeti başladı ya yazın taş gibi çekiyordu. Geceleri Sea of Thieves oynuyorduk abi. Yani on numara akıyordu. Ping muhabbeti falan da yoktu. İşte bu uzaktan eğitim muhabbeti başladıktan sonra böyle olmaya başladı anlamadım.
Bakayım burası çıkıyor mu? Çıkıyormuş. Gel şuraya kurayım kanka gel.
Yani. Sen fiber çekemiyor musun abi?
Ne çekeceksin?
Fiber çekemiyor musun hemen?
Yok.
Ha. Peki paket?
Aslında şuraya da ayı tuzağı yok değil mi hiç ya?
Hı, yok.
Ha burada varmış.
Var mı? Bakıyorum peki. Cephane var burada. İşaretlerim.
Tamam.
Burada da var.
Tamam, sen o ilk benim tuzak kurduğum kapı var ya reis.
Neresi abi, işaret atsana.
İşaret koyacağım şimdi. Sen oraya doğru gel. Orayı koru. Ben de burayı koruyayım. Sen bu kapıyı tut reis. Ben de o diğer tarafı tutayım.
Tamam abi. Okey.
Buraya buradan da giriş varmış ya.
Ya ananı satayım. Torchpad'e geldi abi ya. Pardon.
Sıkıntı yok.
Harici klavye şeye geldi. Dokundu da. Lenovo şey laptop'a. Alalım mı?
Alalım.
Aldım ben.
Sen bak bakayım etrafa, var mı kimse?
Var.
Nerede?
2-3 kişi var da.
Oo, kaynıyor etrafımız şuralar. Tamam, savunma yapıyoruz abi. Çıkmayalım bence.
Evet, adamlar birbirleri savaşıyor.
Onlar birbirlerini yesinler. Şu tarafta adamlar var.
Benimkinin,
Şuralarda.
benimkinin bir saniyesi kaldı.
Bak sen buraya pus reis, şu köşeye.
Şuraya mı?
Hayır, buraya, bu köşeye bak.
Okey. Tamam.
Ben de şu karşıya gidiyorum çünkü burada tuzak kuramadık buraya.
Tamam.
165 tarafındalar şu an. 3 kişi.
3 kişiyi kapatmadık mı ya? Bakın yoksa acaba hayır mı?
Sen mi yaptın onu?
Ben yaptım.
Dedim adam tuzağımı bozdu.
Yok yok, buraya gelse göreceğim, direkt vuracağım. Gelen giden yok şu an.
165'teler ya.
Bekliyorlar mı?
Biz mi çıksak acaba?
Yok ya, risk atmaya bir de yapma.
Değmez tabii canım.
Direkt gidelim. Fight sesleri geldi.
Kuzuların sessizliği.
Hı. Hala var mı 165'te?
240'a geçmişler. Bitti benim saniye.
Bakıyorum hemen. Karşıdalar. 270 yönü. Benim tarafta. 3 kişi vardı. 270, 225 ve 195 yönünde. 3 kişi yani. 3 kişiyi kapatmadık mı ama ya? Allah Allah.
Onlar bizim çıkmamızı bekliyor ya. Bassalar basarlardı.
Belki biz çıktık yani. Nereden bilecek?
Taba basınca böyle şimşek gibi bir şey çakıyor haritada. Görebiliyor musun onları?
Hı hı.
Onlar işte biziz. Oradan görüyorlar bizi.
İlk çıkalım. Sen çıkalım.
Bilmiyorum ki ya. Karar veremedim.
Ya da 45 dakika böyle boş boş bekleyelim.
Beni hoş ya, bana hiç fark etmez.
Bunlar şeydeydi. 240'a pusmuşlar bizim çıkışa. Gel bir şeye gidelim o zaman. Uzaktaki çıkışa ne dersin?
Tamam.
Gerçi yok ya, şeydeydi bunlar. 120'ye gidelim.
Tamam.
Ha burada.
Birisi mi var? Ya of. Ya. Arkamdan geliyor abi. Çok güzel.
Başka takım da var. Seni kaldıracağım. Ama sen açıkta mısın?
Açıkla açıkla kal bakalım. Ölürsün abi direkt.
Keşke o kızı lootlayıp şey alsaydım ya. Bir saniye artıyordu ruh gözü. Herkesi görebiliyordum bir saniye boyunca. Ha, diğer ödül alanlar da buraya gelmiş.
Var galiba ses çıkıyor.
Yo, onlar orada.
Şurada. Sineklerden kaçıyor.
Sağ ol bence ya. Çok iyi ya. Nice.
Bu silah çok iyi buralar, bunu alın. Bir dakika, bu arkadaşını kaldırmış mı? Kaldıramamış. Şunu bir bro şey yapayım, seni kaldıracağım. Kimse yok. Seni kaldırmaya geliyorum.
Tamam. Yanlış sorun.
Gel, aşağıda şey vardı galiba. Sağlık mağlık kiti.
Ben bastım ya.
Bastın mı?
Doldu üç yerim. Hı hı.
Tamam.
Buradan mı kaçıyoruz?
Ya bir cephane falan varsa burada onları toplayalım da.
Hı, tamam. Yüksek ping sorunları yaşıyormuşuz.
Ben de çünkü şeydi. Bayağı mermi harcadım onları. Spekleri iyi güzel de şeyi boş. Cephanesi boş. Reis 135'e doğru gidelim.
Tamam, ben de ping iyi sorunu yaşıyoruz diyor ama.
Ping sorunu hala. Bunu lootlayabiliyoruz mu yoksa yandığı için? O yağmalayabiliyoruz, gel. İlk sen bak istersen etrafına.
Temiz.
Tamam.
Tamam, 365 yaptım da temizdi yani.
Tamam, güzel.
O karakter bir tekliyor bir geliyor. Ananı satayım oyun ya.
Sen mi sıktın?
Ya evet de. Ping'den adam gör ananı satayım.
Dur, yardıma geldim. Gerçi gerek kalmamış.
Ping'den vuramadım ki ya. Adamı göremiyorum hatta direkt.
Can basabilirim sana, can nasıl?
Ben çanta ilk yardım basmam. Bir dakika. Okey.
Sende de ekran böyle oluyor değil mi abi? Bir karıp bir açılıyor.
Adam var. Şurada arkamızdan geliyor. Neyse biz gidelim gel.
Arkalanmayalım.
Çıkışa atarsak kendimizi belki bir ihtimal kaçarız ya. Şurada şey. Çıkış. Biri gelince gemi ötecek, haberin olsun.
Gelen var mı ki acaba?
Valla ben baktığımda vardı. Arkamızdan geliyordu ama yetişemeyebilir.
Tamam, önüm başka birine kaldı.
Nice. Asırlık paralı asker diye başarım geldi bana. O ne demek acaba?
Bana hiçbir şey vermedi.
Sen işte orada E'ye basmasaydın verecekti bro.
Anladım ki. En çok önemli değil de ben seni merak ettiğim için baktım.
Ha, sıkıntı yok, yaparsın onu ya.
Yani çok hunt oynayan insanlar değil mi? Çok şey.
Bizde takılırsın arada ya.
Gelir abi. Sarıyor ya. Fena değil de böyle günde 2-3 saat.
Daha çok Rainbow Six mi oynuyorsun genelde?
Yok ya. Direkt ben çok oyun oynayamıyorum bu aralar.
Ha.
Defter ders derken.
Anladım.
Maç için teşekkür ediyorum abi.
Rica ederim kardeşim. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz abi. İyi akşamlar. Allah'a emanet.
Sağ ol. İyi akşamlar. Allah'a emanet.